Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Dün gelen güncelleme ile birlikte yeni kamyonumuzun satışını yapacağız. Bu kamyona ne yapıyorduk? Kısaca özet geçmek gerekirse uyuşturucu üretiyoruz ve bu kamyonda uyuşturucuyu satıyoruz. Bu kamyonu nasıl upgrade edebileceğinizi, nasıl alabileceğinizi bu- bundan önceki videomda anlatmıştım ama tekrardan bir özet geçmem gerekirse öncelikle arkadaşlar altı tane yeni gelen görevi yapıyorsunuz. İlk oyuna girdiyseniz eğer ki hiçbir şey olmayacak sizde, hemen buraya gelin, R görevini tamamlayın. Tamamladıktan sonra burada D görevi çıkacak. Bu D görevinden de altı tane var. Toplamda yedi tane görev yapıyorsunuz. Bu D A X'ın altı tane görevi var. İlk görevi saymazsak bir tane de ilk görevimiz var. altı tane görev yaptıktan sonra bu kamyonu satın alıyorsunuz arkadaşlar. altı tane görevden toplamda yedi yüz bin yedi yüz elli bin dolar kazanıyorsunuz ve bu kamyonun fiyatı da tam olaraktan yedi yüz elli bin dolar. Bu kamyonu alıyorsunuz. Aldıktan sonra, e, zaten şu D'nin olduğu yerdeki garajdan satın alıyorsunuz arkadaşlar. Bu garajın içerisinden de bunu modifiye ediyorsunuz. Ama modifiye ederken orada en başta, e, modifiye seçeneğinde, yani kamyonu yükseltme seçeneği kilitli. O kilidi açabilmek için D A X'ın on tane görevini yapmanız gerekiyor. Ee, o kilidi açtıktan sonra ve o kilidi açıp kamyonunuza upgrade yaptıktan sonra arkadaşlar, e, daha hızlı üretim yapabiliyorsunuz ve daha fazla paraya satış yapabiliyorsunuz. Eğer ki on tane görev yapmazsanız toplam, e, malınız dolduğu zaman iki yüz otuz bin dolar yapıyor. Eğer ki on tane görev yapıp upgrade yaparsanız üç yüz otuz beş bine satabiliyorsunuz. Ben, e, upgrade'li bir şekilde baktım. Fazla da bir fark olmadı ama tabii ki de bunda daha da hızlı bir üretim olacağından dolayı yani daha hızlı bir şekilde üç yüz otuz beş bin, üç yüz otuz beş bin kazanabileceksiniz. Öncelikle arkadaşlar D A X'ın görevini yapmanız gerekiyor. D A X'ın görevi için de hemen buradan arıyorsunuz. Bu D A X'ın görevini kırk sekiz dakikada bir tane yapabiliyorsunuz ve toplam on tane yapmanız gerekiyor. Ben daha yeni bitirdim. Ee, bir daha da yapabiliyorsunuz tabii ki de ama şu an yapmaya herhangi bir ihtiyacım yok. on tane görev yaptıktan sonra her bir görevde eğer ki herhangi bir fail yapmazsanız, e, hiçbir yani görevi dendiği gibi yaparsanız arkadaşlar her görevin sonunda yüz bin dolar kazanıyorsunuz. Yani on tane görev yapacaksınız, cebinize bir milyon dolar girecek. Zaten kamyonda, e, altı tane görev yapıp da almıştık. O denkleşmişti. Buradan da arkadaşlar bir milyonu alıyoruz, cebimize koyuyoruz. Ondan sonra da iki yüz elli bin doları da gidiyoruz. O kilitli olan upgrade açılıyor ve o kilitli olan upgrade'i takıyoruz. Buradan da satışımızı yapacağız. Ee, buraya saplısı nasıl alacağız, nasıl götüreceğiz diye soracaksınız arkadaşlar. Eğer ki paranız varsa ve uğraşmak istemiyorsanız bu adamın yanına geliyorsunuz, sağ tuşa basıyorsunuz, buradan buy supplies deyip alabiliyorsunuz. Ama alırsanız, e, atıyorum burada hiç supplies'ınız yoksa altmış bin dolara alıyorsunuz supplies'ı ve altmış bin dolardan yetmiş dört bin kar ediyorsunuz. Yani on beş bin kar ediyorsunuz arkadaşlar. on beş bin bana yetmez, değmez diyorsanız da, e, supplies kaçırmanız lazım. Supplies kaçırabilmeniz için de buradan matı arıyorsunuz.
Mat mı mut mu her neyse. Şu an Buzi diyor. Benimle aynı yerde büyük ihtimal ondan dolayı bakmıyor. Ee, dışarıya da çıkıp göstermeyeceğim arkadaşlar. Buradan matı arıyorsunuz. En başta orada seçenek çıkacak zaten. Az önce D A X'ta olduğu gibi Suppress arama çıkacak arkadaşlar. Suppress aramaya basıyorsunuz ve Suppress görevini yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra da, e, bir beş on dakika geçtikten sonra da Suppress'larınız buraya geliyor ve üretim başlıyor. Onun haricinde buraya gelirseniz arkadaşlar bu bir kere bir günde oluyor. E, bu şu an burada yapacağımız işlem. Bu yanlış, e, öğrenmediysem arkadaşlar bu üretimi hızlandırıyor. Boost demişler. Büyük ihtimal bu üretimi hızlandırtıyor. Yani hem bunu basıp hem de on tane görevi yaptığınız zaman çok daha hızlı bir şekilde üretim yapabiliyorsunuz demek oluyor. E, ben şu an Public Session'dayım. yirmi sekiz kişi var. Az önce de herkese dalaştım. Büyük ihtimal beni patlatacaklardır ama ben yine de bu serverda satışımı yapacağım arkadaşlar. Çünkü Public Session'da yaptığımız zaman daha fazla, e, para, puan falan filan veriyormuş diye, e, yeni güncellemeyle birlikte öyle gördüm, öyle öğrendim. Şimdi onu da deneyeceğiz. E, ama tabii ki de size tavsiyem Friend Session'da satışını yapmanız. Çünkü patlatılma riskiniz olmayacaktır. Mesela bak kafamda bir tane uçan motor uçuyor. Geldi hatta, büyük ihtimal bana şu an roket atacak. Yok, aşağı indi. Ne yapıyor mesela bu dayıcım? Orada beni bekliyor galiba. Evet, bu gibi <laughs> olaylarla karşılaşmamanızdan dolayı arkadaşlar Friend Session'da yapmanız gerekiyor. Bana roket de atmıyor, bakalım. Hayırlısı ne yapacak. Şimdi görevi de başlatmak istemiyorum. Eğer ki siz de Public Session'da yapacaksınız ve bu gibi insanlarla uğraşıyorsanız arkadaşlar hemen yapmanız gereken şey, hani göreviniz patladı, atıyorum ki imha oldunuz, e, paranız gitti diye üzülmeyin. Hemen arkadaşlar oyundan çıkın veyahut da yeni bir odaya geçin, paranız gitmeyecek, malınız da duracaktır. Herhangi bir korkunuz olmasın. Evet, hemen satışı yapıyorum. Satışı yapabilmek için de arkadaşlar buradaki malların yanına geliyorsunuz ve, e, sağ tuşa basıp satışı yapıyorsunuz. Ben de şimdi ilk defa yapacağım. Bakalım nasıl bir satışı varmış. Hep beraber göreceğiz. Sağ tuşa bastım. Galiba kamyonla birlikte gideceğiz. Hadi bakalım, kazamız mübarek olsun. <laughs> Büyük ihtimal beni patlatır gibime geliyor. Çünkü az önce herkesin içinden geçtim. Oyun bir açılsın bakalım. Public'te birazcık. Aa, motorla mı yapıyoruz? Oo, hepten kötü. Global sinyal de var. Neyse efendim, bir şey olmaz. Şuradan şey açarız, en kötü Ghost modu açarız. E, motorda satış yapıyormuşuz. beş tane bırakacakmışız. Ha, öyle demek ki. Okey. Arabayı bıraksaydık daha iyiydi ama.
Son satışımıza geldik. Bakalım kaç para verecek. Bonusu var mı yok mu? Hep beraber göreceğiz şimdi. Buraya nereden gidiliyor? Ha, şuradan şöyle geçelim. Tamam, buraya bırakayım. Son teslimatı da yaptık. Ne oldu şimdi? Ne diyor lan bu? Arenadan kaçalım hemen. Evet, beş yüz iki bin sekiz yüz verdi arkadaşlar. Public'te yaptığımdan dolayı yani nereden baksam üç yüz otuz beş bindi. beş yüz bin oldu. yüz elli bin diyelim biz ona, yuvarlayalım arkadaşlar. yüz elli bin fazla verdi. Gayet güzel yani, satışta kolaydı. Ki çok daha güzel çünkü hani herhangi bir cebinizden para çıkmıyor. Zaten kamyonu alabilmemiz için yedi tane görev yapmamız lazım. O yedi tane görevin altısından zaten göre- para kazanıyoruz. O altısından da gidiyoruz zaten kamyonu alıyoruz. Kamyonu bedavaya aldık. E şimdi kamyon kamyonun görevi zaten kendi kendine işlerken biz de gidiyoruz on tane görevi yapıyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim, kamyon e, içerisindeki saplısı dolana kadar, yani üretim tamamlanana kadar o on tane D A X'ın görevini çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. E, kamyon dolana kadar gidiyoruz on tane D A X'ın görevini yapıyoruz. Oradan bir milyon kazanıyoruz. Sonra zaten e, tam onuncu görevde kamyonumuz doluyor. Orada iki yüz otuz bin yazacak ama hiç satmayın onu. Gidin hemen o kamyonun modifiyesini yapın arkadaşlar. O iki yüz otuz bin direkt üç yüz otuz beş bin olacak. Ondan sonra gidip satışınızı yaparsınız. Public'te yaptıktan sonra da beş yüz bin kazanıyorsunuz. Yani iki yüz elli bin sadece kamyonun modifiyesine gidiyor. Başka da bir şey yok ve bir de motor modifiye edersiniz. Daha hızlı gidersiniz. Yani gayet güzel arkadaşlar. Win artı win. Başka da bir şey değil yani. beş yüz bin de oradan öyle kazandık. Benim para zaten iyice suyunu çekti. Kendime yakın zamanda bir para basmam gerekecek. Evet, bu videomuz da buraya kadar olsun. Haydi görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Hoppa.